Bu kadar. Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri. Golf yedi videosundan herkese merhabalar. İkinci parti videomuzu oluşturuyoruz şu an. Aracımızın motor bloğu rektefiyeden geldi. Silindir kapağımız rektefiyeden geldi. Videoya tam geçiş yapmadan şunu belirtmek istiyorum. Aracın motor revizyonu, blok revizyonu, silindir kapak revizyonu, yedek parçalarının tümü müşteriye ait. Bu işlemlerin hepsini müşterimiz gerçekleştirdi. Sebebini de birazdan paylaşacağım. İlk olarak şu bloğu bir inceleyelim sizlerle. Bakın. Rektefiyeden gelen aracımızın motor bloğu. Yani bir şey demek istemiyorum. Çünkü bizi aşan konular arkadaşlar. Bu rektefiyelerle alakalı, revizyonlarla alakalı. Bakın sistemin içini sizlere bir nevi paylaşayım. Bunların temizliği olması gerekiyor bana kalırsa. Kimyasalı vesaire. Gerekirse bu blok bir kimyasala yatırılıp bu aracın su sistemiyle çalışan tüm kanalların temizlenmesi bana göre gerekiyor arkadaşlar. Çünkü pistonlar vesaire değişti. Bakın pistonların hepsi sıfır. İşte silindir kapağında revizyon oldu, siboplar vesaire ama şu kanallar önemli. Şimdi yarın bir gün antifriz vesaire bunları tekrar çözecek. E G R'nin olduğu kanallar. Bunlar normalde yıkanıyor biliyorsunuz ama işte nasıl yıkanıyor, ne şekilde yıkanıyor bilemiyorum. Bunları ben şimdi sizlere paylaşıyorum ki nasıl sıkıntılar çektiğimizi görün. Bu herkesin aracı olabilir.
Şöyle. Hatta şuradan hemen bir örneğini vereyim. Bakın. Seyyarı tuttum. Yaklaştırıyorum. Şu kanalı daha net nasıl paylaşırım? Şuradan tutarsam net bir şekilde ışık geliyor. Gördüğünüz gibi su kanallarının içerisi burası. Arkadaşlar her şey şeffaf. Neyse o. Yani bunu biz de yaptırsak bunun videosunu çekiyoruz. İşte atıyorum müşteri de yapsa çekiyoruz. Çünkü bunlar kayıt arkadaşlar. Belge. Bizler ne iş yapıyorsak hepsini kayıt altında tutuyoruz ve yarın bir gün bir problem olursa eğer, olmamasını umuyoruz. Bu bildiğiniz belge arkadaşlar. Dolayısıyla her yaptığımız iş aşikar, meydanda. Şöyle paylaştım sizlere. Silindir kapak da aynı şekilde zaten kendini gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi müşterimiz neden bu işlemleri yaptı? Hemen onu paylaşayım. Müşterimiz bu işlerden birinci olarak anlıyor arkadaşlar. İkinci olarak da ben bir liste oluşturduğum liste çok kabarık. Ee, bir sürü parça yazdık ki yazmamız gerekiyor ki değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz bu durum, ee, yani bu revizyon olayı müşteri daha aracı alalı bir ay olmuş, bir ay içerisinde böyle bir arızayla karşı karşıya ve herkesin durumu müsait olmayabilir. Ekonomik durumu biraz zayıf olabilir veya durumu iyidir, ödemesi gereken e, taksitleri vesaire olabilir. Yani her şey olabilir. Dolayısıyla bunların da bizim başımıza geleceğini varsayarsak arkadaşlar, herkesin düşüncesine saygı duymak gerekiyor. Ben bir liste oluşturdum. Bayağı bir liste. İşte atıyorum bu manifoldun değişmesi lazım. İçinde biliyorsunuz e, su devir daimi yapıyor. Petek var. Burada bir antifriz kaçağı vardı zaten videodan belli. Bu arada videoyu yorumlar kısmına sabitleyeceğim, birinci parti videosunu. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı şekilde kütük değişmesi gerekiyor. Soğutucuyla beraber bunlar iptal edildi. İşte atıyorum E G R değişmesi lazım, iptal edildi. Ee, kızdırma bujileri değişmesi lazım, iptal edildi. Yani bu işlemlerle ilgili e, bir istişare ettik. Müşterimiz bunları eleyelim ustam dedi. Ve ben de kendisine şunu söyledim. Abicim istersen şöyle yapalım. Ee, ben sana listeyi paylaşayım. İçinden istediklerini eleyebilirsin. İstediklerini alabilirsin. Getirirsin. Biz güzelce toplarız, üstümüze düşeni yaparız. O da belli başlı parçaları aldı. Ve şu an biz temizliğini vesaire yaptık. İşte eksantriklerimiz, yağ pompasının sıfırını takacağız. Külbütör kapağının temizliğine geçtik. Kartelimizin temizliğine geçtik.
Şimdi yorumlarda vesaire yazarsınız. O yüzden şimdiden uyarayım, bilgiyi vereyim. Arkadaşlar gönül ister e, şu motoru komple sandık olarak alsın müşterimiz, takalım. O da bu şekilde düşünüyor ama evdeki hesap çarşıya uymuyor bazen. E, ona da hak vermek gerekiyor, saygı duymak gerekiyor. E, sizin de başınıza böyle bir olay gelse siz kim bilir ne hale gelirsiniz veya bizler. O yüzden e, herkesin düşüncesine, yaşantısına saygı duymak gerekiyor. Ağır olan işleri, önemli parçaları şimdilik de alalım, takalım. Daha sonra gerekirse e, ustam yaparız, sökeriz, sorun yok dedi. Biz de tamam dedik. Normal şartlarda bu aracın E G R'si için neredeyse motor indiriliyor. O derece hassas. Fakat E G R'nin yarın bir gün su kaçıracağı aşikar. Çünkü, çünkü buradaki petekte kaçırma meydana gelmiş. E G R'ler bunlarda, yani C L H'larda, yeni nesil motorlarında, Volkswagen'in Seat'ta olsun, Skoda olsun. Maalesef kronik gibi bir şey E G R. O yüzden kendisine paylaşmıştım zaten. Abim sökmüşken bu şekilde e, sıfırını takalım, bir daha yarın bir gün sökülme olmasın ama işte dediğim gibi arkadaşlar her istediğimiz bazen olmayabiliyor. O yüzden sizlere de paylaşmak istedim. Kendisine zaten söyledim. Ben bunları belirteceğim abi. Bilgin olsun diye. Yani darılmaca gücenmece yok. Biz elimizden geldiği kadar temiz bir şekilde toplayacağız. Müşterimiz de elinden geldiği kadar önemli parçaları almış sağ olsun. İnşallah hayırlısı olur. İşte burada nelerimiz var hemen paylaşayım sizlere. Ee, ön arka keçelerimiz var. Yağ pompasının kayışı var. İşte mazot filtreleri. İtici, itici grubumuz şöyle ina. Şuradan <clears throat> açabilirsem. Bakın şurada komple. İşte atıyorum arka flanşımız. Burada da ne var? Hararet müşürümüz. Silindir kapak cıvataları. Hararet yaptığı zaman kesin olarak kesin değişiyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz yağ filtresi. Evet. Ondan sonra işte silindir kapak contamız. Bunlar takım conta içinde gelmiyor. Silindir kapak contası ayrı geliyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Takım contamız işte M M manifold'un contası, külbütör kapağın, işte enjektör keçeleri, bunlar da içerisinde geliyor. Motor yağımız, işte temizlik spreyleri ve termostatımız orijinal komple flanş şeklinde ve bir de yağ pompamız. Şimdi aşama aşama sizlere şunları da paylaşmam gerekiyor önemli olarak. Biraz uzun oldu ama paylaşmakta fayda var. En azından bilgisi olmayanın bilgisi olsun. Değerli dostlar, motor revizyonu yapıyoruz. Atıyorum yüz elli bin, iki yüz bin, iki yüz elli bin veya üç yüz, dört yüz, beş yüz bin tamamen kullanıma bağlı. Zamanında bakım, zamanında yağ değişimi, bunlar önemli. Bunlara uyduğumuz sürece kilometre inanın sizin elinizde. Ama şöyle bir durum var. Rektefiye dört dörtlükse eğer, takılan parçalar orijinal ise, temizde bir işçilik varsa dediğim kilometrelere ulaşabilirsiniz. Tamamen biraz da şans.
Ve bizler motoru söktüğümüzde her zaman listemizin içinde şunları da belirtiyoruz. Bunlar da önemli konular. Atıyorum turbo, enjektör, marş, şarj, yani daha sonra e, arıza yapıp veya sökülebilecek parçaları sökülmüşken yapıp işçilikten, işte e, ileriye dönük masraftan bir nevi müşteriyi kurtarmak hem de rahatlamak. Kafamız rahat olsun, müşterinin de kafası rahat olsun. Bunları uyguluyoruz. Her motor yaptığımız araçta da. Golf altının da bakın motor parçaları aşağıda. Onları da aynı şekilde listeleyeceğiz. Bakalım blokla silindir kapağından ne gibi sonuç çıkacak? Çatlak mı değil mi? Blok kurtarılır mı kurtarılmaz mı? Onun gibi bir sonuç çıksın. Ona da listemizi yapacağız. Neler değişecek, neler takılacak onları da sizlerle paylaşacağım. Bu araçta da toparlarken e, taktığımız parçaları, değişmeyen parçaları bunları tek tek paylaşacağım. Birçok parçasının temizliğini yaptık. Altta parçalarımız var. Burada ayaklarımız vesaire. Dediğim gibi bu parçaları toparlayacağız. Yağ pompamız, işte termostatımız. İlk olarak tezgaha bağladım. Ve şöyle alttan da bir görüntüyü vereyim. Fazla da uzatmayalım diyeceğim ama maalesef uzatmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bunları paylaşmadan geçemiyoruz. Bloğumuz bu şekilde. Temizleyeceğiz elimizden geldiği kadar havayla vesaire kurutacağız ama bu gördüğünüz şu paslı yerleri maalesef biz burada ne yaparsak yapalım çıkartamayız arkadaşlar. Bir kimyasala vesaire yatırılsaydı belki olurdu, bilemiyorum. Durum bu şekilde. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. İlk olarak yağ pompasını vesaire takacağız. Karteli kapatacağız. Keçilerimizi vesaire. Ondan sonra silindir kapağına geçebiliriz veya tam tersi yaparız. Silindir kapağını takarız, sonra aşağı tarafa geçeriz. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek hep beraber görelim arkadaşlar. Ön krank keçemiz, arka krank keçemiz hepsinin montajını gerçekleştirdik. Yağ pompamızı taktık. Kayışımızı taktık Continental. Yağ kartelini de birazdan takacağız. Şu an sıvı contası çekiliyor. Ön dişlimizi bağladık. Kartelimizi taktıktan sonra tersine çevireceğiz ve silindir kapağını takacağız arkadaşlar. Torklayacağız. Onları da sizlere paylaşacağım. Şimdilik alt tarafı bir halledelim. Sonrasında aracın üst tarafına doğru geçeceğiz. Sizlere de paylaşmak istedim. Passat aracımızda da ağır bakımlar devam ediyor. Gece mesaisindeyiz. Şöyle sizlere paylaşayım. Ustamız sıvı contayı çekiyor. Eline sağlık. Kartelimizi birazdan takıyoruz. Silindir kapağımızı da takacağız arkadaşlar. Parçalarımız.
Bu kadar. Silindir kapak contamızı taktık. Şimdi pistonların kenarlarını, yani gömleklerin olduğu yerleri bir yağlayalım şöyle. İnceden arkadaşlar, çok fazla dökmeyelim. Piston tepelerinde yağ kalırsa bu sefer ilk çalıştırmada sorun yaşatabilir. Kenarları yağlıyoruz. Biraz da pistonları çevireceğiz şimdi. Cırcırımız. Silindir kapağın yüzeyini sil. Silindir kapağın yüzeyini sil, hemen takalım. Evet. Şimdi silindir kapağını yerine takıyoruz. Hemen şöyle kapağımı aldım. Önün arkasına bakalım. Evet. Dikkatli bir şekilde koyacağız. Kapağımızda, contamızda vesaire kontrolleri gerçekleştirdik. Şöyle. Şöyle oturması lazım. Evet, şu an kapağımız oturdu. Yeni silindir kapak cıvatalarımız komple. Takalım abi. Ver birkaç tane.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi حاليا ليش؟
Yok, dışarı takım yasak.
Novarci nerede abi?
Efendim?
Novarci nerede?
Burada yoktur şu an, kapalı.
Aa, tamam, teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Evet, frezemizi ayarlayalım, çelik frezeyi.
Yok, diğer bir tane küçük olacaktı. Şimdi arkadaşlar, bir de orada şey vardı. Can Ustam. Tork metremiz vardı orada mavi. İlk olarak onu da torklayalım. Şimdi arkadaşlar sizlere bir konu hakkında bilgi vereceğim. Şöyle paylaşayım. Bakın burada sıralama var. Tork değerleri var. İlk önce kırk, sonra yetmiş, sonra üç doksan sıkılması gerekiyor bu araç. Kapak, yani silindir kapak contasındaki verilen talimat neyse ona göre uymamız gerekiyor. Ama şunu da belirteyim. Ee, kırk sıktınız, yetmiş sıktınız. Bir on dakika, on beş dakika dinlenecek. Bir doksan sıktınız yirmi dakika. Bir doksan daha sıktınız gerekirse otuz dakika. En sonuncu da biraz daha uzatacaksınız ki cıvatamız tam genleşsin. Ona göre sıkılması gerekiyor. Bilginiz olsun. Bunlar önemli. Yok, diğeri. Ha, alttaki var ya.
Şeffaf olan.
Yo yo, altta bir tane mavi var.
Şeffaf.
Evet. Şöyle sıralamayı koyduk. İlk verilen değer kırkmış. Şöyle kırkımızı ayarlayalım. elli. Evet. Şu an tamam. İlk bir kırk sıkacağız. Sıralama. Şöyle hemen alalım kağıdı önümüze. bir, iki, üç, dört. Tamam. Boşluklarını alalım. Tamam. Tut abi. İlk bir aşağıdan başlıyor. Şöyle. Bakın kırk ayarladım. İlk bir kırk sıkacağız. Biraz hafif boşluğunu alayım. Ondan sonra torklarız. iki, üç, dört, beş. Buralara işaret vursanız o da olur arkadaşlar. Yani karıştırmamak adına. altı. Geliyoruz yedi. Sonra sekiz. Aşağısı dokuz. Çapraz on. Şimdi biraz boşluklarını aldım. Şimdi kırkla torklayacağız. Bakıyorum. Evet, oranımız doğru. Hadi bakalım. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadar basit. Beklemedeyiz. Biraz bekleyecek. Sonrasında yetmişe torklayacağız. Sonrasında üç doksan.
İkinci doksanı sıktık. kırk, yetmiş, bir doksan, ikinci doksanı sıktık. Üçüncü doksan için şu an bekleyecek yarım saat kadar, kırk beş dakika kadar. Üçüncü doksanı da sıkacağız. Silindir kapak sıkma işlemimiz sonlanacak. Sabaha kadar zaten bekleyecek. Karteli taktık. Keçilerimizi vesaire taktık. Yarın sabaha diğer işler kaldı. kırk beş dakika sonra tekrar üçüncüyü de sıkıyoruz. Ondan sonra tamamdır. Golf yedi motorunda işlemler devam ediyor. Silindir kapağımızın montajı gerçekleşti. Torkladık. Soğuttuk. Ön arka zaten krank keçemizi sizlere paylaşmıştım. Üst külbütör kapağını, eksantriğimizi, iticileri, piyanoları hepsini taktık. dört adet de aracımıza enjektör keçesi takıldı gördüğünüz gibi. Şöyle sizlere etrafını bir paylaşayım. Yavaş yavaş montaja geçiyoruz. Gördüğünüz gibi buralarda tamam. Ve enjektörleri takacağım. Enjektörü takmadan önce sizlere oriklerini paylaşayım. Enjektörün orikleri dört adet. Bunlar da conta setinin içinden çıkıyor ve enjektör pullarımız gördüğünüz gibi bunlar da conta setin içinden çıkıyor. Birazdan enjektörümüzü takacağız. dört tane. Sonrasında e, trigger'i bağlarız. Rail hattını bağlarız ve e, manifoldların montajına geçeceğiz. Şunu da paylaşayım. Hemen sıcağı sıcağına arkadaşlar. Şurada evet şu conta setlerine önem veriyoruz. Yani takım conta, alt, üst motor da çok önemli. Ee, orada birkaç tane daha contamız var. Onu da paylaşacağım ama hepsi dört dörtlük çıkıyor mu arkadaşlar? Bazıları çıkmıyor. Onları da ayrıyetten almamız gerekiyor. Şu gördüğünüz tüm contalar egzoz sistemine ait. Partikülün, E G R'nin, boğazın hepsinin contası böyle set halinde. Bunları da aynı şekilde sıfır olarak değiştireceğiz. Enjektörlerin bir şuraların temizliğini yapalım. Özel bir gresi var. Onu süreceğiz arkadaşlar. Rahat bir şekilde yerine takacağız. Şu pullar ucundan düşebiliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi boşta. Bunları da enjektörün üstüne sürdüğümüz gresle beraber sabitliyoruz ve yerine takıyoruz. İşaretlerini vurduk. Ona göre söktük. İşlemler bu yönde. Bunlardan sonra e, aracın yani motorun dışındaki parçaları yavaş yavaş toparlayacağız. Enjektörlerden sonra trigger'i bağlayalım ve sonra devam edelim.
Devam ediyor. Şöyle sizlere paylaşayım. Konuya girmeden önce net bir şey paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su flanşımız yeni ama şu ayrıntıyı paylaşacağım. Sıvı conta sizlere el sallıyor. Sıvı conta belli başlı yerlere sürmemiz gerekiyor. Bunlar kesin ve kesin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Sebebi de atıyorum Yüzey pırıl pırıl ve contanın, yani bu flanşın oturacağı contanın yüzeyinde herhangi bir problem yok. Kesin ve kesin sıvı conta kullanmıyoruz. Zaten orijinal bir şekilde veya yan sanayi hiç fark etmez, üstünde o-ringi geliyor. Direkt takıyorsunuz. Fakat bu aracın hararetten dolayı problemleri olduğu için mecburen sıvı conta kullanmak zorunda kaldık. Çünkü yüzey oyuk oyuk olmuş ve yarın bir gün bu flanşın o-ringinin kenarından bir yerinden su sızdıracak ve kaçıracak. Bunu paylaşma gereği duydum ilk olarak. Hararet müşürümüzü taktık. Hemen manifoldu şimdilik yerine taktık. Cıvatalarını sıkmadım. Kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Alt ayağı vesaire takıldı. Burada da bir tane alt ayağımız mevcut. Aynı şekilde termostat, devir daim arka boru komple sıfır bir şekilde takıldı. Mazot pompamızın ayağı aynı şekilde şardınama ve klimanın bağlantı ayağı takıldı. Şimdi işlemler bu şekilde devam ediyor ve sürpriz bir sonuca ulaştık. Şöyle ki yağ filtre kütüğünü temizledik, iç tarafını vesaire. Yağ filtre kütüğünün contaları, şu gördüğünüz iki conta, bir tane de burada yuvarlak conta olması gerekiyor. Bunlar conta setinin içinden çıkmıyor arkadaşlar. Ve bugün müşterimize bilgiyi verdim. Kendisinden bu contaları temin etmesini istedim. O da sağ olsun şimdi bizlere getirdi. Fakat şöyle bir durum var. Toplam şu şekilde bir, iki, üç, dört tane conta gelmiş. Bir tanesi buraya geliyor. İki tanesi de buraya geliyor. İki tane contamız, pardon bir tanesi oraya geliyor. Bu şekilde set. Şu aracın eskisi. İki tanesini buraya kullanıyoruz ve iki tane kalıyor. İki tanesi de soğutucunun bağlantı olduğu yerdeki contalarımız. Yani şu şekilde göstereyim. Normal şartlarda bunları değiştirip takacaktık yerine ama e, bu parçayı da ben listeye ekledim. Fakat alınmamıştı bu parça. Dolayısıyla biz temizleyip takacaktık. Şunu fark ettik. Conta gelmişken takalım dedik. Hazır contamız var. Sökelim. Buradaki contayı da yenileyelim. Yarın bir gün buradan su veya işte yağ kaçağı vesaire olmasın. Fakat gördüğümüz manzara, şuralara dikkat edin arkadaşlar. Kıtır kıtır olmuş ve kırılıyor. Şuradaki atmosfer bakın çürümüş artık. Buradaki contayı sökerken elimde kaldı. Şuraları paylaşayım. Suyla çalışan bölgeler bayağı bir yıpranmış. Normalde yağın çalıştığı yerlerde e, herhangi bir, bakın buralarda esneme vesaire yok ama bu suyun çalıştığı yerlere bakın dokunuyoruz, kırılıyor, içine düştü. Sebebi de zamanında antifriz kullanılmazsa bakın plastiği ne hale getirmiş. Ondan ziyade soğutucuyu bile delebilir. Bu paslı olay zaten. Burası olayın aslında filmin başrolü arkadaşlar. Şu olaya dikkat çekmenizi istiyorum.
Bakın soğutucunun içinden çıkan işte antifriz kalıntısı mıdır, pas mıdır? Yani bu motor revizyonunu yapıyoruz. Dört dörtlük yapabildiğimiz kadar. Fakat bunu değişmezsek yaptığımız işin hiçbir manası yok. Bu kadar net arkadaşlar. Bunları değiştirmekte fayda var. Yani zorunluyuz. Böyle bir seçeneğimiz yok. Yani değiştirmeme gibi bir lüksüm yok. Ha nedir? Araç otuz bindedir, yirmi bindedir. Problem olmuştur. Ee, antifriz vesaire pas problemi yoktur. Bu araçta soğutucuyu vesaire değişmezsiniz ama bu aracın maalesef geçmişi bu pastan dolayı zaten motor vesaire yapıldı. Hararet gördü bu araç. Dolayısıyla bizim bunları değiştirmemiz gerekiyor. Sizlere de paylaşma gereği duydum. Bunların yani set haline geliyor şu soğutucuyla kütük. Bunu komple alacağız. Yerine direkt takacağız arkadaşlar. Diğer tarafları toplamaya geçeceğiz. Passat aracımızda işlemler bitti. Videosu yakında sizlerle.